Bu videoda yaz aylarının gelmesiyle ofis çıkışlarında, hafta sonu davetlerinde nasıl bir makyaj uygulayacağınızdan bahsedeceğim. Çoğu zaman spontane gelişen ya da yoğun bir iş gününün ardından katılmanız gereken yaz davetlerinde birkaç küçük dokunuşla harika bir görünüm elde edebilirsiniz. Birçoğunuzun teni bir ton bile olsa bronzlaşmış olacak. İki farklı renkte fondöten kullanarak hem yüzünüzün kemik yapısını değiştirebilir hem de bronzluğunuzu daha canlı tutabilirsiniz. Ideal Flawless fondötenin açık ve koyu rengiyle tende kontür uyguluyorum. Fondötenin ardından Ideal Flawless kapatıcıyla göz çevresindeki renk eşitsizliklerini düzenliyorum. Yaptığım ten makyajını Flawless Pudra'nın Fair rengiyle sabitliyorum. Arkasından toffee renkli pudrayla bronzer uygulaması yapıyorum. Gözlerde far bazı uyguladıktan sonra dörtlü farlarımızdan Metalize paletinin üç ve dört numaralı renkleriyle gözlerde gölgelendirme yaratıyorum. Ardından Urban Skyline paletinin dört numarasıyla kirpik diplerine vurgulama yapıyorum. Kaşlarda blond renkli kalem ve kaş kitiyle boşlukları dolduruyorum. Gözlerde yaptığımız buğulu makyajın ardından Wing Out maskarayla kirpiklerde kanat etkisi yaratıyorum. Yanaklarda Warm Honey isimli allıkla bronz etkiyi daha fazla ön plana çıkartıyorum. Dudaklarda Coral Desire isimli dudak kalemini önce çerçeve olarak kullanıyorum. Arkasından mat serisinin melon rengi rujuyla dudakları dolduruyorum. Ve hazırız.